Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardır yaptığım, yiyenlerin tarifini istediği, tutma garantisi olan, yapanın memnun kalacağı, yemeklerimizin yanına çok yakışacak olan karışık turşu yapacağız. Şimdi hazırlanışına geçelim. Önce bütün malzemelerimizi yıkadım, temizledim. Sırayla hepsini küçük parçalara ayıralım. Gördüğünüz gibi bu büyüklüklerde doğramamız yeterli olacaktır. Keleğin baş kısmını kesip çekirdeğini çıkartalım. Aynı şekilde keleği de doğrayalım. Daha sonra lahanamızı doğrayalım. Ben daha önce kapya biberimizin çekirdeğini çıkarıp temizlemiştim. Kapya biberimizi bu şekilde halka halka doğrayalım. Yeşil biberimizi de bu büyüklüklerde doğrayalım. Bütün malzemelerimizi kabımızın içerisinde karıştırdım, harmanladım. Ben 1 kiloluk cam kavanozlar kullandım. Şimdi malzemelerimizi kavanozumuza yerleştirelim. Aralarına 3-4 adet sarımsak koyalım. Tekrardan malzememizi koyup en üstüne tekrar sarımsak koyalım. Turşumuzun suyu için 3 litre suyumuzu kaynattım. Kaynatmış olduğum suyumuzun içerisine 3,5 yemek kaşığı kaya tuzu, 1,5 yemek kaşığı limon tuzu, 2 yemek kaşığı şeker, 2,5 su bardağı sirke koyup karıştırdım. Ilıyan suyumuzu turşumuzun üzerine koyabiliriz. Turşu suyumuzu sıcağıyla koymuyorum, ılık bir şekilde koyuyorum.
Ve kapağımızı kapatalım. Ben bu ölçüler ile yaptığımda 8 kiloluk kavanozlarda turşu elde ettim. Turşumuzun suyunu ölçülerimizin miktarına göre arttırabilirsiniz. Sonbaharın gelmesiyle birlikte hazırlamış olduğumuz karışık turşu tarifimiz hazırdır. Yaklaşık 15 gün beklettikten sonra turşumuz hazır hale gelecektir. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım.